Şapka düşmüş.
Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz Sabır Taşı Çatlar mı?
Mı?
Evet arkadaşlar.
Sen de onun kucağına al.
Evet, Sabır Taşı Çatlar mı? Evet, Rodin ile Solin arkadaşlar deniz kızlarını aldılar.
Evet.
Hikayemizi dinlemeye başladılar. Biz şu an burada 4 kişiyiz.
Şimdi bunu da ablasının yanına ettik.
Benle beraber 5. Şimdi dinliyoruz sessiz. Kitap okunurken sessiz olunur. Tamam mı çocuklar?
Hepsi beni mi diyor?
Evet. Başlıyorum. Evrenin bir köşesinde Mikutanya adında muhteşem bir gezegen vardı. Mikutanya'da yaşayan Mikular birbirlerine ve değerlerine çok bağlı bir milletti.
Bugün o yatar.
Birbirlerine asla vazgeçemedikleri ve evrensel olduğuna, yani tüm gezegenlerde geçerli olduğuna inandıkları 12 değer üzerine inşa etmişlerdi.
Uykum geldi hemen. Sonra yatma örtüye. Ama uykum geldi. Bunu yattık. O yattı ayıp buradan yat buraya.
Sevgi, hoşgörü, sorumluluk, yardımlaşma, vicdan, sabır, dürüstlük, vatanseverlik,
Buraya yat hadi. Buna. Hayır. Ama uykum geldi.
adalet, saygı, dostluk, özdenetim. Mikutanya'da her çocuk bu değerleri tek tek öğrenirdi. Hem de hiç kimsenin zoruyla değil, kendiliğinden öğrenirlerdi.
Ben de. Hayır. Hayır dur. Bu içini.
Çünkü buradaki yaşam onlara bu değerleri aşılayacak yaşam deneyimlerini mutlaka yaratırdı.
Bu gitti. Bu gitti. Buraya gitti.
Mikuların eğlenerek öğrendikleri bol eğlenceli öykülerine hepiniz hoş geldiniz.
Hadi. Olmuyor. Ne? Olmuyor. Ay yastığa bak. Bu benim kızım.
Ne yaptınız? Bir dakika düzelteyim hadi.
Kızım.
Şimdi uslu durun. Öbür sayfaya geçtim.
Kızım.
Oturun. Sizi kameraya çekiyorum. Size görüyorlar bak.
Kızım gel.
Anne Miku o sabah oyun için dışarı çıkan 3 çocuğuna kocaman bir taş taşıyordu. Mikutaki, Mikusaki ve Mikutinga elinde dev bir taşla gelen annelerini görünce yardım etmek için koştular. Anneleri bu yardımı kabul etti ve taşı evlerinin önüne kadar dördü beraber taşıdılar.
Kızım de kız oldu bugün.
Taşı evin önüne koyunca anne Miku döndü ve en küçük kardeş Mikutinga'ya "Bu taş özellikle senin için Tinga" dedi.
Kolu da var kızımın. Hem de bu kız. Hem de bizim köpeğimiz de var değil mi?
Hayatta çoğunlukla gerçekleşmesini istediğiniz şeyler için beklemeniz gerekecek ve bazen bu bekleyiş size gereksiz gibi görünecek.
Benim kızım. Benim kedim var hem yok.
Böyle bir durumda koşarak bu taşın yanına gelin.
Hadi ben hikaye okuyayım.
Eğer taş çatlamışsa siz haklısınız demektir.
Hayır annem okuyor.
O şey için sabretmenize, beklemenize gerek yoktur dedi.
Tamam ama ben annem buna. Teyzem okuyor teyzem. Ama teyze değil o.
Dinliyor musunuz?
Ama sen annesi.
Ama konuşuyorsunuz.
Ben anne.
Evet. Bu taşın adı sabır taşıydı.
Ama ben anneyim.
Gerçekten sabretmek gerekmeyen şeylerle çatlıyor ve kişiye bu şey için sabretmene gerek yok mesajı vermiş oluyordu.
Şimdi bebeğini de yatır.
Bu müthiş bir taştı.
Bunu okuyacağım.
Mikutaki ve Mikusaki için geçerli değildi belki ama Mikutinga taşa karşı çok yoğun duygular hissetmişti.
Bebeğini. Bebeğini kırmızı o da uyuyacakmış.
Çünkü sabretmek konusunda biraz sorunları vardı.
O da benim yanımda dursun bak. O da benim yanımda dursun. Yoksa buraya yatsın.
Harika olan şuydu ki artık sabretmesi gerekmeyen şeyleri bu taş ona gösterecekti.
Hayır. Ama buraya yatması gerekiyor. Benim yanımda duracak o zaman.
En azından o böyle sanıyordu.
Onun buraya yatsın.
Çocuklar, bırakayım kitap okumayı.
Hayır.
O zaman uslu durun, dinleyin beni. O sabah Mikutinga çok acıkmıştı ve annesine gidip ona bebekliğinden beri yaptığı ilik çorbasından içmek istediğini söyledi.
Benim de uykum geldi. Benim de uykum geldi. O zaman da böyle. Hayır yatma.
Annesi memnuniyetle ona ilik çorbası yapacağını söyledi.
Ve sen benim yanıma yat. Bunu yatacağım.
Ne zaman hazır olur anne diye sordu Mikutinga.
Buna yat o zaman.
Anne Miku biraz düşündü. İliğin pişmesi biraz zaman alırdı. O yüzden sanırım 1,5 saat sonra dedi. Mikutinga'nın gözleri kocaman oldu. Koşarak kendini sabır taşının yanına attı.
Bunları
Kardeşleri bu süreyi nasıl da sakince karşılamışlardı.
Onlar benim. Al kızım. Bu da kızım benim. Kızım benim. Bu da benim babam. Ay, bu da benim kızım. Hayır, bu senin kızım.
Bu benim.
Bu bebek. Bu da kızım.
Mikutinga sabır taşının kesin çatlayacağını düşünerek taşa bakarken derin nefesler almaya çalışıyordu. Ama hem koştuğu için hem de henüz öz denetim konusunda çok iyi olmadığı için nefesini kontrol edemiyor, kesik kesik soluyordu.
Olmadı. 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 Ben yatağa yatabilir miyim? Evet.
Olamaz! Taş çatlamamıştı. Bu sabretmesi gerektiği anlamına geliyordu.
Ben mavi yatağa yatacağım.
Ne yani? 1,5 saat nasıl beklerim?
Mavi yatağa yatayım.
Beklenir. 1,5 saat ne?
Ay, olmadı olmadı.
Yok.
Düzelteyim. Belki büyük yastıkta böyle yatılır.
Devenin nalı. Nasıl geçecek ki bu şimdi bu 1,5 saat diye diye 1,5 saat geçirdi ve sonunda Mikutinga mutluluk içinde çorbasını içti.
Böyle yatalım bu. Böyle olsun. Ay yatalım. Antrenmanıma bak. Antrenmanım.
Sabretmek düşündüğü kadar zor olmamıştı.
Anne. Yatalım. Kızım. Kızım.
Evet, tırnağımıza ne olmuş?
Kızım.
Aa, Solin ne yaptın?
Kızım öyle. Bunu okunuz gelmemişti.
Tamam, onu sonra keseriz oğlum, bir şey yok. Sayfamızı kaybettin Solinciğim.
Ne oku?
Okuyacağım ama sayfamızı kaybettim. Nasıl okuyacağım ben şimdi?
Anne olmadı. Olmadı yattığımız. Yattığımıza baksana. Yattığımıza bak. Bu benim yaptığım, bu senin yaptığın değil mi?
Hayır, bu mavi.
Miku Tinga mutluluk içinde çorbasını içti.
Anne! Anne! Anne!
Sabretmek düşündüğü kadar zor olmamıştı.
Bak.
Bu tarafa gelir misin? Oraya çok sıkıştınız.
Yatacağız.
Tamam, yatın.
Anne ben yatamıyorum burada. Anne bana bak Hayır.
O zaman bu hikayemiz burada bitsin mi arkadaşlar?
Ben yatamıyorum. Ben yatamıyorum. Ben bunları da yapıyorum.
Yat.
Ben kapıyı kapat.
Bir başka gün Miku Tinga, Mikutanya'nın birbirinden güzel giysilerini tasarlayan Terzi Miku'ya gidip artık bir çocuk giysisi giymek istediğini söylemişti.
Bu benim.
Terzi Miku onu listeye yazmış ve sıran gelince sadece sana özel olan çocukluk giysini hazırlayacağım Tinga demişti. Miku Tinga kaçıncı sırada olduğuna baktığında önündeki onlarca kişiyi görünce yine gözleri kocaman olmuştu.
Ya. Bu alıyor seni diyor bebeğim.
Ve hemen koşarak kendini sabır taşının yanına atmıştı.
Ben yatıyorum. Yat, yat, yat.
Aynı kesik kesik soluksuz nefes alışverişleriyle kendini kontrol etmeye çalışırken aklından hadi artık buna çatlamalısın.
Yat. Ya bu ne? Ben yattım.
Düzelttim, tamam hadi yat.
Ben bıraktım. Bebeğim seni diyormuş.
Çatlamalısın.
Ona bakmadın mı?
48 kişiyi beklemek.
Bana da dönme lazım.
Duymadın herhalde ey taş.
Bebeğim de bana dön. Ay.
Çatla gözünü seveyim. Keşke sormaz olaydım.
Tamam.
O ne yahu? 48. kişi olmak ne? 48 kişiye dikilecek giysiyi mi bekleyeceğim yani?
Ah be.
Yok devenin nalı.
Hadi hikayeye oturayım.
Her gün bir kişiye dikse 48 gün eder.
Ayağına oturayım.
48 gün nasıl beklenir?
Bebeğim.
Düşünceleri geçiyordu ki Atamiko'nun Evrensel Değerler kitabındaki önerisi aklına geldi.
Kırmızı ayağına otur. Benim de ayağıma otur. Çabuk.
Hemen 48 günü işaretleyeceği bir çizelge hazırladı.
Bana evet.
Duvarına astı ve her gün gidip taşa baktı.
Hadi bebeğim. Ben bunu oturalım.
Çatlamamışsa bir kutucuğa işaret koydu.
Tatlım çabuk.
48 gün su gibi geçmişti.
Tatlım.
Sabır taşı çatlamamıştı. Mutlulukla gidip çocukluk giysisini aldı ve giydi.
Ben şimdi senin yanında yatacağım tatlım.
48 günün geçmesi ilk gün düşündüğü kadar zor olmamıştı.
Tatlım ben. Ben dön. Ben dönün. Ben dönün. Dönün bana.
Ertesi gün oyun oynarken düştü Mikutinga ve dizinde kocaman bir yara açıldı.
Bebeğim de buraya yatacak. Kimi benim de bebeğimi. Ben kimi bekledim.
Annesi temizleyip sardı yarasını.
Hayır. Bu buraya.
Ne zaman eski haline döner anne diye sordu Mikutinga.
Niye? O zaman biz oraya yatacağız.
Annesi 1-2 hafta süreceğini söyledi. Bence buna sabretmeye hiç gerek yok.
O zaman biz oraya yatacağız tatlım.
Taş kesin çatladı dedi kendi kendine.
Yoksa yatamayız.
Taşa baktığında ise olduğu gibi durduğunu gördü.
Tamam.
Annesi de yanılmamıştı. Mikutinga yarasını her gün temizledi.
Gel bakalım.
Bakımını yaptı ve 2 hafta sonra yarası tamamen iyileşmişti.
Hadi tatlım çabuk. Çabuk geçeyim.
Hadi oraya geçin, ben de geçeyim.
Başka bir gün meydanda en sevdiği Mikulu pirzolasından dağıtıldığını duymuştu.
Şimdi sen buraya yat. Hayır. Bir de oraya otur. Hayır.
Koşarak meydana gitti.
Burası benim.
Mikulu pirzolasını en az ilik çorbası kadar seviyordu.
Annem Tamam o zaman ben oraya yatacağım. Benim kızı da burada.
Ama o da ne? Sıraya girmiş pirzola bekleyen yüzlerce kişi vardı.
Ama bu benim kızım.
Bu sefer taş kesin çatlamış olmalıydı.
Hayır. O zaman bu benim kızım.
Koşarak gidip taşa baktı.
O da senin bebeğin.
Taş, taş gibi yerinde duruyordu.
Tamam. Ama
Derin nefesler alarak kendine sabır diledi ve sıraya girdi.
aa, karnım, karnım.
Sırada beklerken ise şekilden şekle girdi. Ama pes etmedi. Aradan geçen 45 dakikanın sonunda sıra ona gelmişti.
Karnım. Ne yapalım? Bu durmuyor ki.
Ve Miku pirzolasını yerken yüzünden kocaman bir mutluluk ifadesi, damağında ise sabrederek elde edilmiş Mikulu pirzolasının lezzeti vardı.
Olmadı. Durmuyor. Durmuyor. Olmuyor anne. Anne ayağını bunu uzat. <laughs> Dursun dursun.
Yattı. Koşarak.
Yattık. Bizim yattığımız.
Ama buraya her şeyi yığmışsınız. Nasıl yatabilirsin ki zaten?
Yatacağım. Alıyor çıkın.
Şunun yaptığı işe bakın ya.
Ben oraya
Oturur musunuz? O zaman bırakırım hikayede uyuyalım.
Hayır.
Koşarak sabır taşının yanına gitti. Gözlerine inanamadı.
Oturuyorum. Bence uykum gelmedi.
Sevgi taşı taş gibi duruyordu. Çatlama matlama hiçbir hareket göstermiyordu. Nasıl yani?
Çattım.
Bir oyun evi için 2 yıl ben sabretmem mi gerekiyor?
Bu benim bebeğim, bu da kızım. Ne? Ya bebeğime ne? Bebeğime ayağımda sallayacağım, sen onunla yat. Tamam.
Bu inanılmaz. Taş çatlamamış olabilir ama ben galiba çatlayacağım dedi.
Ben de bebeğimi ayağımda sallayacağım.
Taşın yanına çöküp oturdu. Garip bir şekilde artık kesik kesik nefes almıyordu.
Sen de kızımı ayağında salla.
İçinde tuhaf bir kabulleniş ve huzur hissetti.
Tamam. Hayır ama ben bebeğimi ayağım. Çok tatlı.
Çorba için sabredip beklediğimde, çok sevdiğim çorbama, giysim için sabredip beklediğimde, merakla beklediğim giysime, dizimin iyileşmesi için bakımını yapıp sabrettiğimde, dizimin iyileşmesine, pirzola için sırayı beklediğimde nefis pirzolaya kavuştum.
Anne!
Anlıyorum ki sabrettiğim ve olmasını istediğim şeyin gerekliliklerini yaptığım sürece her istediğime kavuşabilirim.
Anne! Anne! Benim topum nerede?
Mikutinga Mikutanya'nın...
Topum.
Bakın arkadaşlar Rudine nasıl ağlıyor.
Topum.
Top nerede? Ne topu ya?
Benim topum. Hem de sayıda. Dandini dandini sana verdim.
Oku.
Sana.
Anlıyorum ki sabrettiğim ve olmasını istediğim şeyin gerektiğini yaptığım sürece her istediğime kavuşabilirim.
Dandini dandini sana verdim.
Mikutinga Mikutanya'nın 12 kök değerinin 5.
Bastana. Araba gibi olduk değil mi?
maddesi olan sabır ilkesini böylece içselleştirmişti. Sabır taşının asla çatlamayan bir taş olduğunun bilgisini ile.
Anne baba yoğurdun.
Yine oldu böyle.
Al.
Dandini dandini.
Ve bu hikayemiz de burada bitti arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Kapatıyoruz. İyi geceler.
Tamam o zaman ben okuyacağım.
Biz uyuyoruz. Bay bay.
O zaman ben okuyacağım.
Bay bay yapın bakalım. Bay bay yapın bakalım.
Bye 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 bye.
Konumuz neydi? Hikayemiz neydi? Sabır taşı çatlar mı?
Evet.
Anne çatladı burada. Bakın. Bakın ben çatladım. Gördün mü? Bay bay yapın bakayım. El sallayın hadi.
Ya ben de.
Görüşürüz.
Ama ben okuyacağım.
Bizi beğenmeyi unutmayın.
Ben okuyacak bir.
El sallayın bakalım. El sallayın. El sallamazsanız bizi beğenmezler.
Ya ben okuyacağım. Taşı.
El salla. Aferin sana. Sen de el salla oğlum.
Anne ben onu istiyorum.
Anladım.
Tamam, el salla.
Bak ama başka okuyacağım.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Taşı.